Verilmiştir.
Gündemin 9. maddesi İmar Komisyonu raporudur. Aydın Merkez Cumhuriyet Mahallesi Tapu'nun 2763 ada 19 parselde 251.99 metrekare, 20 parselde 252.10 metrekare, 21 parselde 252.01 metrekare, 22 parselde 252.02 metrekare ve 23 parselde 284.05 metrekare yüz ölçümlü imar planında konut alanında kalan ve müstakil inşaata elverişli olan belediye arsalarının emlak beyan değerinin altında kalmamak üzere kıymet takdir komisyonunca yapılacak kıymet takdirine göre satışı, takası veya devir şeklinde verilmesinin uygunluğuna karar verilmiştir. Komisyon üyesi Ahmet Ertürk satışı uygun değildir şerhiyle imzalamış. Plan ve Bütçe Komisyon raporu da komisyon üyesi Uğur Türkmen'in satışı uygun değildir şerhiyle aynı doğrultudadır.
Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bu 9. madde Cumhuriyet Mahallesi biz bildiğimiz kadarıyla çok kıymetli bir mahalle. Bu nereye düşüyor bu arsalar, araziler? Bu Cumhuriyet Mahallesi derken o konuda
Tapuda Cumhuriyet.
neresi yani? Onu
Toki'ye doğru.
bir kere bir Tok Fidanlığın altında, tamam.
Çevre yolunun altında.
Şimdi burada bir tek ada üzerinde parseller parça parça ki müstakil parsel deniliyor.
Yan yana müstakil parsel.
İki yan yana 250 metrekarelik bayağı önemli bir 1000 metrekareden fazla bir arsa var. Şimdi buralara biz de fiyat takdirini biliyoruz ki buralarda çok fazla bir miktarda para eden bir arsa değil bunlar.
Doğru söylüyorsunuz, haklısınız.
Niye buna ihtiyaç duyuyoruz yani satmaya?
30 lira 40 lira.
Buradan 300-500 milyar para gelecek diye
Satmayız Cavit Bey, seni mi kıracağız?
Tabii.
satmayalım diye düşünüyoruz yani.
Satmayalım, tamam. Yani siz öyle düşünüyorsunuz.
Biraz daha bekleyelim, araziler de kıymetlensin yani.
Sorarız meclis üyelerimize.
Teşekkür ederim.
Meclis üyelerimiz o şekilde takdir görürse elbette öyle olur.
Var, belediyemiz buna ihtiyaç duymamalı.
Sayın Başkanım.
Buyurun, sırayla herkese söz vereceğim. Buyurun Sayın Ertürk.
Başkanım, bunu satmak yerine takas yoluna gidemez miyiz? Çünkü bazı yerlerimiz var, yeşil alan, kamulaştırma yerine bu gibi yerlerle bunu hiç olmazsa değerlendirelim.
E,
Olmazsa takas yapsak.
yani herkes fikrini söylesin arkadaşlar.
Tabii benim de aynı görüşüm o.
Yani gerekirse şey yaparız, reddedilir, bir daha gelir meclise, bir daha konuşuruz.
Tabii grup sözcümüzle paylaştığımız şey Sayın Başkanım aynı şekilde. Yani burada neden takas? Şimdi siz bazı yolda kalan parselleri kamulaştırmak için gündeme getiriyorsunuz. Artı yeri yeşil alan giden yerler için takasa gündeminde. Mesela en basitinden TOKİ'nin olduğu yerde adam pazar yerinde 11 dönüm arazisinin tamamı neredeyse pazar yerinde ben ne yapacağım diyor. Uygulama yapıp vatandaşa yer temin edemiyoruz. Bu türde müstakil parselleri Rızasıyla ve belediyenin de kıymet takdiriyle bunların sadece takasına, yani müstakil parseli satışına değil, bu türde mağdur olan kişilerin takasına verirsek buna evet vereceğiz.
Sayın Ertürk, son karar meclisindir.
Tabii ki meclis bunu değerlendirecek.
Bence bu çok uygundur, çok doğrudur, yerindedir. Biz de böyle düşünüyoruz sizin gibi. O zaman komisyonda sizin bir tek şerhiniz var ama şimdi burada yeni bir fikir çıktı.
Satışının uygun olmadığı var sadece. Diğer takası ve devir şeklinde verilmesine değil, sadece satışına.
Tabii takasına, tabii ki değil. Tabii ben burada size söz vereceğim. Sizin önerdiğiniz şekliyle oylayacağım.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun.
İyi akşamlar tekrar. Bu maddeye kadar olan ve daha önceki şeylerde çıkıyor mu?
Biz duyuyoruz.
Tamam.
Buyurun.
Biz hep bu konuda satılması, takası devri noktasında olumlu oy kullandık. Çünkü parseller 3 metre, 5 metre, 20 metre neyse. Ancak tabii burada müstakil inşaat yapmaya elverişli bir parselden söz ediliyor, parsellerden söz ediliyor. Toplam alanda hesapladığıma göre 1292 metrekare civarında. Ben bu meseleyi daha geriye götürerek başka bir hususla, yani takas noktasındaki kafamdaki takas noktasındaki istifamları da açıklığa kavuşturmak üzere daha önceki bir olayı, tam da burada yeri gelmişken daha önceki bir takas olayını da gündeme getirmek istiyorum. 5 Kasım 2012 tarihinde burada okumuş olduğumuz bir soru önergesi verdik belediye başkanlığına. O soru önergesinde Kemer Mahallesi'nde bulunan 720 ada 36 parselin yarı hissesinin kamulaştırılması veya takası noktasındaki gerçekleri öğrenmek istedik. Ancak yine de öğrenemedik tam manasıyla, çünkü bana 2 Ocak 2013 tarihinde gönderilen cevabi yazıda şöyle bir ifade var. Belediye başkanlığımızca 720 ada 36 parselin hissedarının maddi sıkıntıda olduğunu belirtip, dikkatinizi çekiyorum, maddi sıkıntıda olduğunu belirtip Hissesinin kamulaştırılmasını 27 Şubat 2012 tarihli dilekçesiyle talep etmiş olmakla beraber buna istinaden belediye encümeninin 30 Mayıs 2012 tarih ve 446 sayılı kararıyla uygun görülen takas işlemi neticesinde tapusu Aydın Belediyesi mülkiyetine geçmiştir. Burası daha önce Kasım veya Ekim'de geçen, meclis kararıyla geçen ve yeni adliye binası yeri olarak düşünülen yerin içerisinde kalan bir parsel. Burada şimdi benim demek istediğim şey şu. Şimdi adı geçen parsel sahibi diyor ki, arkadaş diyor benim paraya ihtiyacım var. Bu yeri kamulaştırın diyor. Olabilir diyebilir. Ve zaten gerçi onun dediği tarihlerde orada adliye binası yapımı diye bir düşünce yok. Çünkü daha sonra gündeme geldi ve daha sonra meclisten geçti. Böyle bir talepte bulunabilir vatandaş. Doğaldır bu. Ha, belediye de tamam arkadaş burası zaten biz böyle bir şey düşünüyoruz. Orası zaten bana verilen cevapta yeşil alan ve park ve yol olarak da gözüküyor deniyor. Zaten burası bizim de işimize yarayacak. Biz burayı kamulaştıralım. Tamam olur, senin yerini kamulaştıralım. Al sen şu parayı. Git kendi ihtiyacını da gider. Bu empati yapıyorum. Tamam olabilir bu. Ancak daha önce satılmasına, yani duyumumuz öyle ki daha önce satılmasına karar verilen bir yer bu adama teklif ediliyor. Bu kişiye, bu vatandaşa teklif ediliyor. Şimdi şöyle düşünelim bunu. Yani birimizin paraya ihtiyacı var. Mesela benim paraya ihtiyacım var. Evimde fazladan bir televizyon var. İşime yaramayan bir televizyon var. Maddi sıkıntım da var. Televizyon alıyorum, spotçuya gidiyorum. Diyorum ki arkadaş benim paraya ihtiyacım var. Al şu televizyonu. Bana parasını ver, kaç lira takdir edersin. Televizyoncu bana diyor ki, spotçu bana diyor ki ya bende bir tane televizyon var. Sen bana sendeki televizyonu ver, ben de sana kendi televizyonumu, bendeki televizyonumu vereyim diyor. Benim orada ne demem lazım doğal olarak? Ya ben televizyonu ne yapacağım? Elimde benim televizyon var zaten. Bana para lazım. Al sen bu televizyonu, bana parasını ver. Yok, sana ben televizyon vereceğim. Ha, vatandaş bu takası kabul ediyor. Peki ben bu spotçunun bana vereceği televizyonu niye kabul edeyim ki? Benim elimde televizyon var zaten.
Ben o televizyonu kolay zamanda paraya çevirip maddi sıkıntımı giderebilecek miyim? Bilmiyorum. Ha, bir şartla kabul ederim. Ben ona eski model kasa gibi, tavuk kümesi gibi televizyon götürürüm. Adam da bana güzel bir LED TV verirse ben de bu takası şeyi kabul ederim. Onu da tez zamanda götürürüm. Şey yaparım. Paraya çeviririm, maddi sıkıntımı gideririm. Yani adam dilekçesinde açık olarak maddi sıkıntıda olduğunu belirtiyor. Kamulaştırın diyor. Şimdi ben ortaya konuşuyorum. Herkes istediği açıdan baksın. Onun için bu satış, bir dakika efendim bitireyim.
Yani ben tam anlayamadım. Biraz daha açar mısınız konuyu? Hani böyle spotu mütopu karışma. Direkt bodozlama gir. Net söyle şunu ya. Çevirme lafı. Net söyleyiver, herkes rahatlasın. Biz de öğrenelim yani. Net konuş.
Net konuşuyorum ben Sayın Başkan.
Hani Yüce Meclis, spot, bilmem televizyon.
Hayır, net konuşuyorum. Adam diyor ki ben, tamam net konuşuyorum.
Daha net konuş. Daha net. Daha net. Daha net.
Adam diyor ki benim yerim var.
Ha.
Paraya ihtiyacım var, kamulaştırın. Biz diyoruz ki sana yer verelim. Adamın paraya ihtiyacı var. Al sana para.
Bu tercih, adam bunu tercih edebilir.
Ha, tercih edebilir. Niye tercih etsin?
Bir teklif var yani.
Niye tercih etsin? Para lazım adam o anda.
Ya siz belediyenin yanında mısınız, vatandaşın yanında mısınız?
Ben şimdi ben şey yapıyorum.
Yani belediyenin kasasından para çıksa daha mı iyi olurdu diyorsunuz?
Peki belediye tavuk, bir dakika, belediyenin ben
Belediyenin kasasından para, efendim tavuğu mavuğu bırakın rica ederim yani.
efendim bir dakika şimdi bir dakika ben bitireyim konuşmamı.
Hayvanları bırakın, tavuk, kuş falan.
Bak
Yani ben bir soru soruyorum. Diyorum ki belediyenin kasasından para çıkmamış. Kötü mü olmuş? Para mı çıkmalıydı?
ben bitireyim konuşmamı.
Buyurun.
Belediyenin kasasından para çıkmamış. Peki ben nereden bileceğim adama verdiğim şeyin belki tespit yaptırıldı, hatta mahkeme kararı bile alındı. Ama ben nereden bileceğim adamın kabul ettiği parselin benim verdiğim aldığım parselle kıyası? Bu konuda kamu mali yönetiminin doğru düzgün yürütülmediği noktasında benim kafamda istifamlar var. Bu nedenle neyse uzatmayayım meseleyi. Bu nedenle bundan böyle 90 metrekarenin üzerindeki satış, devir, takas hususlarında red oyu kullanacağız.
Tabii kullanabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Tam metreyi anlayamadık. Yani.
Ya, o onun şahsi düşüncesidir.
Yani
Şimdi ben burada bir açıklama yapayım. Sizin cümlelerinizle devam edeceğim aynısını. Belediyenin kasasından para çıkmamış. Sayın meclis üyesi bundan rahatsız. Belediyenin kasasından neden para...
belediyenin kasasından, hayır siz de kestiniz benim sözümü.
Efendim bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Belediyenin kasasından para çıkmamış olabilir. Daha kıymetli bir şey çıkmıştır belki.
Bir saniye efendim. Efendim bir dakika.
Kıymetli mülk verilmiştir belki.
Efendim bir dakika ya. Heyecanlanmayın. Belediyenin kasasından para çıksaydı diyecekti ki belediyenin kasasından neden para çıktı? Takas yapsaydı.
Hayır, hiç öyle demedik bu zamana kadar.
Bir saniye efendim, siz burada konuştunuz, tavuk dediniz, kümes dediniz.
Evet.
Evet.
Şimdi de takas yapın diyor. O ayrı konu. Bir dakika. Yani birbiriyle çelişiyor.
Hayır, takas yapın demedim.
Artı bir saniye efendim ya, bir dakika. Bir de bunu kim yapmış? Ne dedi Sayın Meclis Üyesi? Mahkeme kararıyla yapılmış. Allah'tan biz yapmamışız. Eğer biz yapsaydık Kıymet Takdir Komisyonu sizin bu söylemlerinizin üzerinde zan altında kalacaktı. Elinize vicdanınıza koyun. Siz o zaman şimdi demek istiyorsunuz ki mahkemenin aldığı karar, bilirkişinin aldığı karar yanlıştır mı diyorsunuz? İyi ki mahkemeyle yapmışız arkadaşlar. Bakın burada basın mensupları da var. Sayın Meclis Üyesi'nin bahsettiği konu belediyenin kıymet takdir komisyonunda veya encümeninde rakam belirlenmemiştir. Bürokratlar burada, doğru mu? Kim belirlemiştir? Mahkeme. Allah'a çok şükür böyle yapmışız. Teşekkür ediyorum. Bu konuda söz almak isteyen var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, bu takas gerçekleştiği takdirde vatandaşın rızasıyla yapılmış bir takas olması sonucunda maddi ihtiyacı olan ve belediye müracaat eden vatandaş belediyeden aldığı, takas yoluyla aldığı araziyi üçüncü bir şahsa satarak maddi şeyini giderebilir. Bu da gayet doğal.
Tabii orasını biz bilmeyiz yani ama ben baktığımda şöyle düşünürüm.
Devlet arkasını da satabilir.
Belediyenin kasasından eğer para çıkmazsa biz memnun oluruz. Bu tip yerlerde sizin gibi düşünenleri engellemek için de mahkeme kanalıyla. Şunu da söyleyeyim. Yani böyle büyük değerli arazileri ben sakın Kıymet Takdir Komisyonu'ndaki arkadaşlarımız bu söylemimden dolayı yanlış bir şey çıkartmasınlar, altını çiziyorum. Bu tip büyük arazileri ben mahkemeye götürürüm, mahkemenin bilirkişisi tespit eder. Bundan önce böyle oldu, bundan sonra da böyle olacak ki böyle şeylere maruz kalmasın hiçbir meclis üyesi. Evet sayın meclis üyeleri, şimdi Sayın Ertürk siz buyurun, buyurun son sözü veriyoruz, sonra Ertürk'e veriyorum çünkü onun şerri olduğu için.
Sayın Başkan, ben söz almak istiyorum. Şimdi, evet.
Buyurun.
Evet. Komisyonumuzda bu arsaların satılması yönünde karar aldık. Daha doğrusu ben o doğrultuda karar verdiğim için sadece takas yolunda deyip böyle bir karar aldığımız zaman dar çerçevede düşünmüş oluruz diye düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem. Çünkü bu bir ticari alışveriştir. Takas da yapsak karşılığında bir şey verip bir şey alacağız. Bu 5 arsanın icabında 4'ünü takas olarak kabul edebilir. Birisini parasını isteyebilir. Yani bu,
Yani az önceki şeye geldi iş.
evet.
Sayın meclis üyenin yakındığı işe geldi tekrar. Anlatabiliyor muyum? Yani yine aynı konuyu kısır bir döngünün içinde dönüyor.
Şimdi bu kendi kendimizin elinin bağlanması anlamına gelir. O konuda da size katılıyorum. Encümen olarak bu olayın yazıldığı o şeyde son zamanlarda Bu tür büyük meblağ tutan değerlerde tespit komisyonunun rahatlatmak ve encümendeki arkadaşları rahatlatmak anlamında Yüce Mahkemenin bilirkişisi raporu olduğu zaman hem komisyondaki arkadaşlar hem encümendeki arkadaşlar çok daha rahat oluyor.
Yani ne oluyor?
Gönül
Biraz işimiz uzuyor yani ama olsun varsın.
rızasıyla da biz imzalıyoruz.
Evet, başımız dik, alnımız ak oluverir.
Teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Ertürk buyurun, son sözü size veriyorum.
Sayın Meclis, burada bu 5 parselin edinimine bakarsak büyük ihtimalle orada yapılan bir parselasyon planı vardır. 16. maddeye göre %40 normalde 18 uygulaması yapsanız dop kesmeniz gerekiyor. Diyelim ki vatandaşın %20 zayiatı var. Sıyrık arsalarda belediye hibe yapıyor. Geri kalan müstakil yetmediği zaman %40, %45'i tamamlama zorunda kaldığı için geri kalanı hibe ediyor. Burada bu 5 parsel belediyenin edinimi büyük ihtimalle satın alma değil, hibeden gelmiştir. Yani orada parselasyon yapan kişinin hibe etmesiyle gelmiştir. Bakarsanız büyük ihtimalle %90 o şekildedir. Şimdi bir uygulama yaptığınızda vatandaştan müstakil parselleri elde ettiğinizde şu önemli. O bölgede muhakkak sosyal donatılara, yeşil alana ve yollara giden kişilerin mağduru söz konusudur. Şimdi siz 16 uygulamasını yapıp 18'i yapmazsanız bu mağduriyet daha da açılıyor. Dediğim gibi adamın 11 dönüm yeri var, tamamı neredeyse %90'ı kapalı pazar yeri olarak geçiyor. Herhangi bir tasarrufta bulunamıyor bu yeri. Bu yer karşılığında diyelim ki 5 arsa kabul etmeyecektir ama bazen sıkışıp da dediğim gibi kabul edebilen oluyor. Kamu yararı, yani belediyenin yararı, belediye kendine düşünecektir. Ne kadar ucuza yeri takas ederse daha büyük yeri belediye olacaktır. Şimdi vatandaşın kullanacağı okul yerinden tutun, cami yerinden tutun, buna benzer bir sürü planlamada yeri var. Neticede buraların hepsi bir vatandaşın. Bunun karşılığında müstakil olan arsaları teklif ettiğinizde kabul ediyorsa ve eşdeğerse birbirine, bence böyle bu şekilde kullanılması. Ama siz sattığınız zaman buraya sattığınız ihaleye girdi, aşağısı aldı, gitti. Peki yeşil alana ne yapmanız gerekiyor? Cami yerine ne yapmanız gerekiyor? Okul yerine ne yapmanız gerekiyor? Buralara uygulama yapmadığınız müddetçe ebedi billah vatandaşın elinde bu şekilde kalıyor. Bir tasarrufta bulunamıyor yerinde. Peki siz bunun karşılığında bu türdeki müstakilleri şey yaparsanız vatandaşın mağduriyeti de çözülüyor. Belediye de bunları satıp başka yerlerde, bizim için demiyorum, bizim meclis için veya şu anki başkanım genel bir konuşma yapıyorum.
Genel bir konuşma yapıyorsun.
Yani bundan sonraki bir belediye başkanı gelip satabilir. Bu yerler belediyenin bu türde yerlerine oturup satar, takasa da girmez.
Vatandaşın mağduriyeti aynen devam eder. Belki de bu parayı da çarçur eder. Biz diyoruz ki yani bu paranın çarçur edileceğinden değil. Bu türde mağduru olan kişilerin talep ettiği halde bunlara verelim. Yeşil alana giden yerlere verelim. Şimdi çoğu vatandaş geliyor, yeri yeşil alan. Bu kişiye sizin yeriniz yeşil alan diyorsunuz. Uygulama imkanı da görülemiyor. Şimdi pazar yerinin olduğu yere ben baktım, uygulama imkanı da yok. Çok daha büyük bir alanda uygulama yaparsanız vatandaşın problemi öyle çözülüyor. Bugün 666 nolu düzenleme bölgesi var. Hala daha çözülebilmiş değil. Alan çok büyük olduğu için oradaki bir polis okulu dahi planlamayı alt üst ediyor. Bu türde yerlere vatandaşlar takas yapılması konusunda biz satışına değil takasına veya devir şeklinde verilmesi gibi hususlarda evet diyoruz. Diğer satışını istemiyoruz. Müstakil parselleri. Sıyrıklar zaten satılıyor ama bunu 90 metreyle sınırlama gibi bir şey olur. Bazen gerçekten de planlamanın getirdiği şartlarda bakıyorsunuz 300 metrede, 500 metrede, 1000 metrede sıyrık olabiliyor. Şimdi 90 metre bırakın 70 metrelikte, şimdi bir Ramazan Paşa'da 70 metrelik bir arsanız olsa bunun satışına izin vermeniz gerekiyorsa işte size trilyonluk bir arazinin satışı söz konusu. Yani bunun bir sınırlaması olması doğru değil.
Bir de Sayın Ertürk, bazı araziler olur. Gerçekten satılır. Takasını yapmanız mümkün değildir. Arazi çok değerlidir.
Evet. Yani
O zaman götürürsünüz mahkemenin bilirkişisine, rakamı belirler, satarsınız. Elbette biz burada sayın meclis üyelerin, yani sözünü kesmiş gibi oldum ama sayın meclis üyelerin sağ olun, hür iradesine ipotek koyamayız.
ben bitireyim istersen.
90'da der, 20'de der.
İki komisyondan da satış yapılsın diye çıkmıştı.
Yani o kendi takdirleridir. Biz bilemeyiz. Buyurun Sayın Derya.
Geçen hafta içerisinde davet eden bir konu geldi.
Şimdi oylamasını yapacağız ya.
Belediyedeki arkadaş geldi.
Tamam, oylaması mı?
Yeri bundan yapmışız, kamulaştırmışız.
Tamam, takasa yapıldı.
Çevre yollarda, ne paranın orada.
Hı hı.
Önce kamulaştırdık
İlk ama raporda okunduğunda
Sen şimdi bunu mu yazıyorsun?
çok bir rakam çıkmadı.
evet.
Adam da memnun da değil. Yani o parayı ben dedi işime de yaramaz dedi.
Teknik olarak ama şimdi gelmen lazım tekrar. Burada imar tasarla şeyin arasında işte böyle imar
Ne yapalım? Takasa evet diyor. Yani hatta belki de böyle bir yerlerde baktık adam
Tamam, biraz
satışı oradan baştan onu skeçledi.
evet diyor yani takasa da evet diyor.
Yani tabii.
Otomatik kümes
Yani ona parasını ödeyeceğiz
Tamam.
Evet.
onları öğren.
ya. Böyle bir şekilde
Şimdi
Girişini yazıyorum, girişini.
değerlendirirsek.
tamam. Yani şöyle, yani bunu bir genel geçer bir kural olarak kabul etmemiz mümkün değildir
Bana sor.
Girişini söyle bakayım.
bugünkü şu olayı.
Satış yönünde rapor çıktı değil mi?
Bu özel bir konudur. Konudur yani. Zaman gelir belediyenin menfaatleri artı vatandaşın menfaati, sonuçta biz burada hepimiz kamu görevi yapıyoruz.
9. maddeye mi soruyorsun? Arkadaş yazdır.
Bizim amacımız hiçbir zaman vatandaşı ezmek değildir.
Oradan da alacağız ha. Özgür'den alacağım ben.
Elbette o yerlerde onun atasından kalmıştır veya tırnaklarıyla kazarak almıştır.
İlk Özgür komisyondan gelen rapor satış yönünde mi?
Biz hiçbirimiz hiçbir vatandaşı mağdur etme yönünde bir hareket etmemiz mümkün değildir.
Satış yönündeydi değil mi?
Hepimizin adil olması gerekiyor.
O yeter, o yeter. Anladım ben.
Bazı yerlerde satış yaparız, bazı yerlerde takas yaparız. Bundan doğal bir şey yoktur. Ben Sayın Ertürk'ün bu teklifine pozitif bakıyorum yani. Ama yarın başka bir yer gelir, satış olur.
Sayın Başkanım zaten satılacak olsa yine de meclisten geçecek. Yani meclis bunu irdelediğinde gerçekten satılması düşünülen Takası değil, satılması çok özel bir arazi gelirse meclis onu da karar satışına veya satılmamasına zaten karar verecek.
Tabii yine geçecek. Tabii tabii onu söylüyorum. Yani bu takas olayı bir bağlayıcı bir şey değildir bu.
Biz sadece bu türde yerlere takası için şey yapıyoruz.
Yani onu demek istiyoruz değil mi hepimiz?
Evet, evet.
Peki buyurun.
Bir hususta Sayın Başkanım, şehir o tarafa doğru yenileniyor. Ve önümüzdeki yıllarda o araziler daha da kıymetli olacak. Yani bence de erken satış kararı da doğru değil.
Evet, sayın meclis üyeleri, bunu en güzel oylamak gerekiyor. Ben erteleme de yapabilirim. Komisyondan geldiği şekliyle de olur. Artı takası da olur. Müsaade ederseniz ben önce takası oylayayım. Eğer takas kabul olmazsa komisyondan geldiği şekilde. Evet sayın meclis üyeleri, gündemimizin 9. maddesi İmar Komisyonumuzda satışı, takası ve plan bütçede böyle görüşülmüş olmasına rağmen Sayın Ertürk'ün bunun satışı değil de takas yolunda yapılması şeklinde,
Bu yeni bir önerge. Bu yeni bir önerge.
evet devam
Bence komisyondan geldiği gibi oylayalım.
ediyor.
Başkanım, komisyondan geldiği şekliyle oylayalım önce.
Efendim bir saniye efendim, bir dakika ben bir devam edeyim. Efendim biz usul hatası yapmadım ki, cümlenin sonunu beklemiyorsunuz ki ya. Bir tamamlayayım, müsaade edin yani, rica ediyorum. Yani bozulduk sayın meclis üyem. Meclis üyeleri zan altında bıraktınız az önce yani. Allah'tan biz bunu mahkemeye götürmüşüz yani. Rica ederim yani. Yani Allah'tan ya mahkemeye götürmeseydik ne olacaktı şimdi? Biz bunu hadi ayıkla pirincin taşını. Niye ya? Şimdi de sen düşün bak, mahkemeye götürmüşüm ben.
Hayır, ben kimseyi zan altında bırakmadım. Ben kafamdaki şeyleri söyledim.
Konuşmanız öyleydi. Yani o zaman mahkemeyi zan altında bırakıyorsunuz. Mahkemenin yargı kararını zan altında bırakıyorsunuz.
Evet, bakın bu vesileyle bir takım şeyler öğrendim.
Evet sayın meclis üyeleri. Sayın Ertürk'ün komisyonun aldığının dışında bir düşüncesini burada ifade etti ve bazı meclis üyeleri de bu yönde olabileceğini, benim de bazı konularda bu yönde karar alınabileceği şeklinde bir düşüncem oluştu. Tabii ki benim düşüncemin oluşması sizlerin böyle düşünecek diye bir şey yok. Ben de başkan olarak fikrimi söyleyebilirim. Biz şimdi komisyonda görüşüldüğü şekliyle satışı, takası şekliyle ben oylarınıza sunacağım. 9. maddeyi komisyondan geldiği şekliyle kabul edenler sayalım.
Kabul etmeyenler kaç oldu?
Yok ne 9 ve 3, 3, 5, 3, 6, 10, 14, 15.
Evet arkadaşlar, komisyonun kararı reddolmuştur burada. Onun için 9. maddeye geçiyorum. Buyurun.